Berfin çekilir misin? Elif bana türkü söyleyecek. Şarkı mı artık bilmiyorum. Bekliyoruz Elif Hanım. Bu mu şarkın? Aferin, aferin, aferin. Bunu beklemiyordum ama neyse. Şeyi bekliyordum ben. O neydi? Söylüyordu. Korola o eşne peş.
Ben zaten bilmiyorum.
Demin söylüyordum, ben gizliden izledim. Sen çok güzel söylüyordun. Onu söyler misin? Keleşo da o diyordun ya sen. Keleşo no bedaro vey lo lo vey lo lo vey lo lo lo.